Murat Muratoğlu. 23 Mart 2025. Nefes. Yazı başlığı, Tebrikler. Ekonominin içinden geçtiler. Geçen haftaya kadar Mehmet Şimşek'in politikalarını göklere çıkaran yabancı yatırımcılar, şimdi Türkiye'den kaçmak için kapıya yığıldılar. Arkalarına bile bakmıyorlar. Bildiğin zengin kalkışı yapıyorlar. İktidarın en büyük yanılgısı, kendi uydurduğu masallara inanıp herkesi enayi, kendini uyanık sanması. Milyarlarca dolar yönetenler işin nereye gittiğini anlamazlar mı? Buyurun işte, Amerikan, İngiliz, Alman ve İsviçre bankaların raporları önümüzde. En son Fransız bankada katıldı bu güruha. Özetle, kazandığınız kadarı yeterli. Türkiye'den ayrılma zamanı geldi, diyorlar müşterilerine. Kibar insanlar tabii. Yazılanların ana fikri belirsizlik nedeniyle bahanesi. Ülke sirke dönmüş durumda diye yazacak halleri yok tabii. Sorun adalet sisteminin çökmesi. Ülke borca batmış, resmen boğazına kadar saplanmış. Şirketlerin borcu tavan yapmış, vatandaşı bankalar haczetmiş, yolsuzluk desen almış başını gitmiş. Arsızlık ve adam kayırmacılık neredeyse devlet politikası olmuş. Ey, şimdi buyur gel de yatırım yap bakalım. Hadi canım. Bizim gibi yurt içi tasarrufları çok düşük ve her daim dış finansman ihtiyacı olan gariban ekonomiler için yabancı yatırımlar ihtiyaçtan da öte. Nitekim İmamoğlu'nun gözaltına alınmasıyla başlayan o meşhur gövde gösterisi ekonomiye öyle bir fatura çıkardı ki, doları zapt etmek için Merkez Bankası sadece 3 günde 26 milyar dolar sattı. Bunun anlamı son 2 yıldır yabancının getirdiği paranın %60'ı 3 günde kaçtı. Keşke bu kadarla kalsaydı. Borsada işlem gören 525 şirketin piyasa değeri 2 trilyon lira azaldı. 10 yıllık tahvil faizleri 500 baz puan zıpladı. Üstüne bir de internet kısıtlamaları nedeniyle post cihazlarının çalışmaması, satışların çökmesi, düşen satışların zararını da hesaba katarsanız ekonomi tam bir felaket tablosuyla karşı karşıya kaldı. Yarın ne olacağı belli değil ki. Böyle bir ülkede yatırım yapacağıma Almanya 2. ligine bahis oynarım daha iyi deyip terk etmeleri gayet doğal değil mi? Faizler yüksek, illa gelirler diyen çıkacaktır ama şu soruyu cevapla. Faizler neden yükseldi? Her şey güllük gülistanlık olsaydı, yüksek faiz vermeye ihtiyaç olur muydu? Bu saatten sonra değil Mehmet Şimşek, Feriştahı gelse ülkece fakirleşmemiz engellenemez bu süreçte. Zira kendisi halk için gelmedi. Erdoğan'ın hatalarının faturasını halka ödetmeye geldi. Yaşadığımız kriz, öyle biz bunları daha önce de gördük denilecek cinsten değil. En kötüsü geride kalmadı. Türkiye kalıcı fakirleşmeye adım attı. Bilindik yöntemlerle, para politikasıyla çözmek mümkün görünmüyor. Peki sonunda ne olacak diye soranlara, anlatıp sürprizi bozmayayım. Seyredin, ileride anlatırsınız torunlarınıza. Murat Muratoğlu'nun, Tebrikler. Ekonominin içinden geçtiler yazısının seslendirmesini dinlediniz. Lütfen abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalınız.